Herkese merhaba sevgili izleyenler.
Herkese merhaba.
Umarız iyisinizdir. Yine önemli bir konu başlığıyla karşınızdayız.
Biliyorsunuz geçen haftaki videomuzda Kanada'nın depremzedeler için, Türkiye'de depremden etkilenmiş insanlar için veya Suriye'de deprem etkilenmiş insanlar için, ikisi için de vize kolaylığı sağladığını konuşmuştuk. Şimdi bunlar hakkında bir ayrıntı gelmemişti biliyorsunuz. Sadece YouTube kanalımızdan ve Instagram hesabımızdan da paylaştığımız Kanada'nın e, resmi sitesi olan Kanada nokta C A'de gördüğümüz ayrıntılar vardı sadece.
Evet.
Bunlardan bahsetmiştik. Şimdi bunların üzerine diğer açıklamalar da geldi. Artık ee,
Daha netleşmeye başladı diyebiliriz. Çünkü geçen hafta da anlatırken yani hiçbir şeyin netliği belli değildi.
evet.
Ve e, onunla bu hafta içi açıklama yapılmasını bekledik biz de. Çünkü çok soru geldi bununla ilgili.
Hı hı.
Şimdi bir şeyler en azından biraz netleşti diye düşünüyoruz. Birazcık detaylara girelim. Videoya başlayalım.
Evet, aldığımız notlarda yine Kanada nokta C A'nin Kanada nokta C A web sitesinden aldığımız notlar.
Evet.
Bunları da aldığımız e, kaynakları da yine açıklamalar kısmına ekleriz. Geçen videoda da yaptığımız gibi.
Evet.
Bu vize kolaylığından faydalanacak olan kişiler kimler? Bunlardan başlayalım.
Yani aslında bir vize mi desek, şöyle bir başlık atmış Kanada nokta C A. Geçici göç, pasaport ve vatandaşlık tedbirleri. Sizin vizenizi uzatmak için bazı özelliklerinizin olması gerek. Öncelikle bunu söyleyelim ve bu, bu duruma uygun olmanız gerekiyor. Ve bu duruma uygun olmanız için de Kanada'da geçici ikamet eden bir insan olmanız gerekiyor.
Yani geçici ikamet nasıl yapabilirsiniz? Öğrenci olarak gelmiş olabilirsiniz. Çalışma izniyle gelmiş olabilirsiniz. Ya da turistik amaçla
Ee, vize, yani visitor vizeyle, ziyaretçi vizesiyle gelmiş olabilirsiniz.
vizesiyle gelmiş olabilirsiniz.
Bunlar geçici ikamet vizesine sahip olan arkadaşlarımız. Bu arkadaşlar Kanada'daki, e, kalış süreçlerini başvuru yaparak uzatabilirler geçici olarak. Ya da geçici ikamet durumunuzu değiştirebilirsiniz. Atıyorum buraya ziyaret amaçlı geldiniz. Bu ziyaret vizesini çalışma vizesi olarak ya da öğrenci vizesi olarak değiştirebiliyorsunuz ve bunları ücretsiz yapabiliyorsunuz. Birinci sağladığı kolaylık bu.
Evet.
İkincisi, Kanada dışında olan ama, e, Kanada kalıcı oturumu için başvuran Türkiye ve Suriye vatandaşları. P R'a başvuracak olan, oturum kartına başvuracak olan arkadaşlar bazı seyahat belgelerini kaybetmiş olabilirler ve bunun için de en yakın bir konsolosluğa ya da, e, Kanada vize ofislerine gidip bir P R vizesi dedikleri şeyden almanız gerekiyor. Yani sizin aslında pasaportunuz ya da işte başka seyahat belgeleriniz zorunlu tutulmuyor.
Bir de e, Suriye ve Türkiye'deki Kanada vatandaşları bazı belgeleri ücretsiz olarak temin edebiliyorlar. E, bunlar neler? Şimdi buradan ben okuyarak söyleyeceğim size. Kanada vatandaşlık sertifikası, geçici Kanada pasaportu, acil seyahat belgesi, daimi ikamet seyahat belgesi diye bu belgeleri ücretsiz olarak e, temin edebileceğinizi açıklıyorlar.
E, bu da yine sağladıkları e, kolaylıklardan bir tanesi. Yani aslında ben şöyle bir kısaca bir özet geçeyim. Çünkü çok soru geldi. O sorulardan direkt aklıma gelen cevapları vereyim. Yani sadece depremzede olarak e, depremden etkilenmiş olmanız Kanada'ya bir geçici ikamet başvurusu yapabilmenizi sağlamıyor. İlk önce vize şartlarına uygun olabilmeniz lazım buraya gelmeniz için. Bu şartları sağladıktan sonra bu vize kolaylıklarından faydalanabiliyorsunuz. Geçen videomuzda da bahsettiğimiz gibi mutlaka burada geldiğiniz zaman hayatınızı idame edecek paraya sahip olmanız lazım arkadaşlar. Yine yani parantez içinde söylüyorum. Eğer bir aileden birisi varsa burada, bir tanıdığınız sizle beraber, yani bir bağlantınız olan ailenizden birisi varsa burada, belki o zaman birazcık daha yumuşatabilir, belki bilmiyorum bu kısmını. Lisanslı bir Kanada e, göçmenlik danışmanıyla görüşmeniz gereken bir konu bu. Ama yoksa da buraya geldiğinizde çalışma izniniz olana kadar ki süreç ve hatta iş bulana kadar geçecek süreçte sonuçta hayatınızı idame etmeniz lazım. Biliyorsunuz bu zamana kadar bir sürü video çektik. Kanada'daki aylık masraflarını çektik iki defa. Orada zaten gördüğünüz en büyük gider kalemi kira. Bunu daha önceki videolarda da belirttik. Yani sadece iki bin dolar bizim evimizin kirası, yani aylık giderimiz yine iki bin dolar gidiyor eve. Bunun gibi bir ailenin evde kalacağı kiralar çok yüksek kiralar olduğu için zaten ne kadar süre süreceğini bilmiyorum. İş bulmanızın, buraya gelmenizin vesaire, hayatınızı oturtmanızın. Bu süre zarfında kendinizi geçindirmeniz lazım eğer burada ailenizden birisi yoksa. Bu yüzden mutlaka hesabınızda o parayı görmek isteyeceklerdir. Yine bir başka soru daha geldi. Onu da cevaplayayım direkt aklıma gelmişken. İltica edebilir miyim diye sordular. Bu bir iltica yolu mu diye sordular. Bu bir iltica yolu değil arkadaşlar. Bu bir vize kolaylığı. Yani bir vizeniz var buraya gelmek için. Bunun için bir kolaylık sağladıkları bir şey bu. Ve bunda iltica edemezsiniz. Çünkü iltica etmeniz için kendi ülkenizle alakalı bir sorun olması lazım. Yani Türkiye'nin belli bir bölgesinde sadece deprem olduğu için yaşanamayacağı için, diğer şehirlerinde yaşanabileceği için bu bir iltica nedeni olamaz. Ee, bir diğer soru da şuydu. Bu bir kalıcı oturum izni mi? Hayır, bu bir kalıcı oturum izni değil. Daha önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi bu üç yıllık bir izin, çalışma izni.
Ge- geçici ikamet aslında bu yani. Kalıcı ikamet değil, geçici ikamet.
Evet. Tamamen geçici bir ikamet başvurusu, üç yıllık bir başvurusu. Zaten mutlaka yine de Kanada'nın vize şartlarından biri de geri döneceğinize inanıyor olmaları, biliyorsunuz zaten. Birçok insan bundan dolayı vizede sorun yaşayabiliyor bazen parası olsa bile. Yani yine de geri döneceğinizden emin olmak istiyorlar. Bu mesela yine sorduğunuz sorulardan bir tanesiydi. Onu da cevaplamak istedim.
Bize gelen yorumlardan, sorulardan aklıma gelenler bunlar. Bu videoyu da zaten size link olarak yine paylaşacağım, göndereceğim. Sorularınızın cevaplarınızı almanız için. Çünkü çok fazla aynı soru geldi. Sadece depremzede olmanız bir ülkeye vize almanızı maalesef keşke sağlasa ama sağlamıyor.
Aslında yani normal bir vizeye başvuruyormuş gibi sadece vizeye başvuracaksınız. Sadece sizin işlemlerinize öncelik verilecek.
Evet.
Tek tek olay bu.
Evet. Mesela bu yine çok soru geldi. Sorular üzerinden gidelim. Daha böyle kafada otursun diye söylüyorum. Mesela bazı arkadaşlarımızın, deprem bölgesinde yaşayan arkadaşlarımızın direkt anneleri, babaları Kanada'da olan, ailesinin üyesi burada olan insanlar var. Onlar için mesela çok güzel bir haber bu. Sizin Kanada'da yaşayan bir Kanada vatandaşı aile üyeniz varsa veya oturum kartı sahibi olan bir aile üyeniz varsa bu kişilerin başvurularında yine kolaylık sağlayacağını söylüyorlar.
Öncelik sağlayacaklar tabii ki.
Öncelik sağlayacağını söylüyorlar. Çünkü çünkü burada aileler de birbirinden uzakta ve Kanada'nın aileleri birleştirme gibi bir önceliği var zaten.
Çünkü
Böyle bir durumda da e, bunu önemsiyorlar.
evet. Bir de yani oradaki kişi sizin vize dosyanızı açar açmaz niyet mektubunuzu görecek ve diyecek ki evet bu arkadaş depremden etkilenmiş. Hatta atıyorum kız kardeşi de Kanada'da yaşıyor. Geçici ikamet başvurusu yapmak istiyor ya da işte ziyaretçi başvurusu yapmak istiyor. Yani aslında bu söylediğimiz şeylerin bazıları, hatta çoğu geçici ikamet sahibi insanları aslında yaşayacağı ayrıcalıklar. Bir de şöyle bir soru geliyor akla. Benim Kanada ile hiçbir bağlantım yok. Geçici ikametim de yok Kanada ile ilgili. Ben nasıl bu, bu kolaylıktan yararlanabilirim? Evet.
Geçici ikamet vizesi nedir diyelim.
Bu geçici ikamet vizesi dediğimiz vize de ziyaretçi vizesi olarak da adlandırılan geçici ikamet vizesi, Kanada Vize Ofisi tarafından düzenlenen ve Kanada'ya geçici oturma izni ya da ziyaretçi, öğrenci veya çalışan olarak gelen insanların sahip olduğu vize. Yani şu pasaportumuzun kimlik kısmından sonraki kısma basılan bildiğimiz vize.
Evet.
O vize yani. Ama e, buna verebileceğimiz en büyük örnek de yakın zamanda, yine yakın geçmişten bahsedeceğiz. Savaştan kaçan Ukrayna vatandaşlarına yapılan vize kolaylığı. C U A E T olarak adlandırıyorlar.
Hı hı.
Burada da e, Ukrayna'ya güvenli bir şekilde dönmek isteyen, Ukrayna'da tekrar güvenli bir şekilde yaşamak isteyen Ukrayna vatandaşlarının başvurduğu bir vize bu vize türü de. Yani bu da aslında bir ziyaretçi vizesi. Ve onda da şöyle oluyormuş. Yine aynı web siteden, Kanada nokta C A'den aldığımız bilgiler. Ziyaretçi vizesine başvuruyorsunuz ve Kanada sınırına vardığınızda çalışmak istiyorsanız size çalışma izni, öğrenci olmak istiyorsanız da size öğrenci izni veriyorlar. Ve bu izinler genelde üç yılla sınırlanıyor. Yani Kanada'da üç yıla kadar kalabiliyorsunuz. Ama yine de ilk madde şuydu. Ukrayna'ya güvenli bir şekilde dönene kadar geçici olarak Kanada'da kalmak isteyen.
Evet.
Bu çok önemli arkadaşlar. Yani bence bu önemli bir örnek. Tabii ki bu Ukrayna'dan, savaştan kaçan arkadaşları ilgilendiriyor. Ama bu geçici yerleşik vizeye verebileceğimiz en güzel örnek buydu. O yüzden bunu buraya koyduk.
Bir de Yine açıklamalara bu okuduğumuz web sitesini koyacağız, kanada nokta c a'nin. Bu linke tıklayın arkadaşlar. Burada mesela how to apply seçeneği var. Yani nasıl başvurabilirim? Mesela ilk soruda şey diyor. Tell us your situation. Yani kendi durumunu e, açıklayacak e, dört tane seçenekten birini seçebilirsin buradaki. Şu an Kanada'da olmayan, Türkiye'de yaşayan bir depremzede ve Kanada'da temporary resident olan seçeneğine uymuyor mesela ilk seçeneğe. Buradan kendinizin hangi seçeneğe uygun olduğunuzu görebilirsiniz, bakabilirsiniz özelliklerinize göre. P R'ınız mı var? Ya da ne bileyim geçici olarak bir vizeniz mi var? Bunlardan birini seçerek kendiniz uygun musunuz, değil misiniz? Buna da bu siteden bakabilirsiniz.
Dört seçenek mevcut arkadaşlar burada. İlki Serhat'ın söylediği. İkincisinde de Kanada dışında daimi ikamet için başvuran Suriyeli veya Türk vatandaşı kişiler. Üçüncü seçenek Suriye ve Türkiye'deki depremlerden etkilenen Kanada vatandaşı. Dördüncü seçenek Suriye ve Türkiye'deki depremlerden etkilenen Kanada daimi oturum sahibi kişi.
Evet.
Yani aslında sizlerin uyabileceği en mantıklı, yani Kanada ile hiç alakası olmayan insanların uyabileceği en mantıklı seçenek belki birinci seçenek, ama bunun için de normal bir vize başvurusu yapmanız gerekiyor. Yani geçici, geçici, geçici ikamet vizesi almanız için bile öncelikle bir ziyaretçi vizesine başvurmanız gerekiyor.
İkamet vizesi.
Yani her şeyin başı bu. Öncelikle evraklarınızı toplayıp bir vizeye başvurmanız gerekiyor. Yani her şeyi gerçekten böyle bir clear yapmak istiyorum. Anlaşılır yapmak istiyorum.
Hı hı.
Böyle bir P R başvurusu yok. Böyle bir refugee başvurusu yok.
Evet, yok.
Böyle hiçbir şey yok. Normal evraklarınızı toplayıp bir ziyaretçi vizesine başvuruyorsunuz. Bu kadar.
Veya öğrenci vizesine veya çalışma vizesine.
Açıklayıcı olduğunu düşünüyorum bu videonun. Umarım öyle olmuştur.
Yani arkadaşlar özetle, e, kimlerin başvurabileceği çok açık. Öncelikle bir vize almanız lazım. Bu bir herhangi bir iltica edilebilen bir şey değil. Veya direkt, e, kalıcı oturum veren bir seçenek değil, e, sizler için. Bu tamamen vizenizi aldıktan sonra, e, yapabileceğiniz üç yıllık çalışabileceğiniz bir vize. Bu arada çalışma vizesi almanız, üç yıllık çalışma vizesi almanız sizin iş bulabileceğiniz anlamına da gelmiyor. Tabii ki gelince burada iş arayacaksınız. Bu bir süreçtir yani. Buradaki hayatı oturtma da bir süreçtir. Buraya hangi statüyle gelirseniz gelin, bizi de zaten takip edenler bilir. Biz de hayatımızı oturtmaya çalışan buradaki göçmenlerden birisiyiz yani. Bunların hepsi zaman alacak şeylerdir. Ama tabii böyle bir izne sahip olmak, üç yıllık çalışma izni buraya gelen bir vatandaş için, turist vizesiyle gelen bir vatandaş için üç senelik çalışma vizesi verilmesi gerçekten çok büyük bir lütuf bu arada. Çok büyük bir şey. Çünkü üç sene burada çalışabiliyor olmak size maddi anlamda da bir sürü tecrübe de kazandırır ve sizi gerçekten hedefleriniz doğrultusunda bir yerlere götürebilir.
Çünkü turist vizesiyle gelenlerin burada çalışma vizesi yok. Bu tabii ki büyük bir kolaylık. Ama kesinlikle bir kalıcı oturum izni değil, kesinlikle bir iltica konusu değil arkadaşlar. Depremzede olmak.
Evet. Umarız yani tekrar anlaşılır olmuştur her şey. Ee, bu açıklama da bu arada yirmi dokuz Mart'ta yapıldı.
Evet.
Yani saatim yok.
Dün.
Dün yapıldı.
Bugün de otuzu bu videoyu da, bu videoyu da otuzunda çekiyoruz zaten.
Evet. Yani en, en kısa sürede bu videoyu paylaşacağız. Normal günümüzü ve saatimizi beklemeyeceğiz.
Evet.
Çünkü evet.
Çok fazla soru geldiği için. Sizden çok fazla soru geldi. Çok fazla insanlar merak ettiği için bunu hemen paylaşmak istiyoruz. Çünkü hepinize tek tek yazamıyoruz. Hani bunu bir videoyla cevaplamak istedik. Çünkü çok fazla aynı soruyu soruyorsunuz. Haklı olarak merak ediyorsunuz. Biz de tek tek cevaplamak yerine bunu bir videoda size cevaplayalım. Linklerini de sizle paylaşalım istedik. Zaten linklerini de sizlere göndereceğiz yani.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Çok geçmiş olsun tekrardan hepimize, tüm Türkiye'ye.
Evet.
Bir dahaki videolarda, daha güzel günlerde görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.